Merhaba sevgili yay burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 12 Şubat'ta bir Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Ben de enerjilerinize bakacağım. Dündü gerçi Aslan Dolunayı ama yetiştiremedim. Yine de enerjiler bitmedi tabii ki. Bakalım 15 gün boyunca neler yaşayacaksınız sevgili yaylar. Yükselen burcu yay olan, güneş burcu yay olan ve ay burcu yay olan tüm yay burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım 15 gün boyunca hangi enerjilerde olacakmışsınız? Evet, ay kartlarımızı da karıştıralım derken kartımız pat diye düştü hemen. Evet sevgili yay burçları, şimdi evrensel enerji kartlarınıza baktığımda taviz vermemek, takdir toplamak, saygınlık kazanmak, tahammül seviyesinin düşük olması. Böyle enerjilerde olacaksınız gibi gözüküyor. Evrensel enerji kartlarımızda. Ay kartlarımızda ise çözüm yolu iletişim demiş. Bir şeyi çözmek istiyorsanız iletişim halinde olmanız gerekiyor sevgili yaylar. Almaktan çok verme zamanı demiş. Yeterince iyisin. Meditasyon yapın ve derin düşünün. Şifalanma zamanı demiş. Şimdi bakalım şu kartlarımı bir düzenleyelim. Galiba oldular. Şimdi sevgili yaylar, enerjilerinizin hepsine bakacak olursak burada bir alma verme dengesini kaybetmiş olabilirsiniz. Belki bazı yönden farkında değilsinizdir ama belki hep bana hep bana mı dediniz? Burada çünkü almaktan çok verme zamanı. Ya da bu sıralar biraz daha verme zamanının sırası geldi. Hani zaten alma verme dengesini belki de koruyorsunuzdur. Hani burada hepinizin enerjisi farklı farklı biliyorsunuz. Birçok kişinin enerjisi var. Şimdi belki hani alma verme dengesini koruyorsanız da hep verici olabilirsiniz de ama bu sıralar daha çok verme taraftarı olmanızı söylüyor. Yani daha çok verici olmanız, daha çok insanlara sevgi vermek, insanlara yardım etmek, insanlara destek olmak, bu yönde daha çok enerjileriniz olacak gibi gözüküyor. Bir de ne yapacaksanız her şeyi iletişim yoluyla halledeceksiniz. Yani neyin çözüm yoluna ulaşmasını istiyorsanız konuşa konuşa anlaşacaksınız. Burada bir de bir konuda iyi değilim diye düşünüyorsanız burada yeterince iyi olduğunuz gözüküyor. Ve bu sıralar bol bol da meditasyon yapacağınız, derin düşüneceğiniz bir sanki zaman dilimine girmişsiniz ve şifalanma zamanı diyor. Meditasyonlarla, derin derin düşünmelerle, dualarla sanırım şifanızı bulacaksınız. Bugün de zaten kandil. Kandiliniz mübarek olsun sevgili yaylar. Şifamız bol olsun. Birbirlerimize dua edelim inşallah. Şimdi gelelim iş, meslek, kariyer kartlarımıza. Yıldız kartı gelmiş. Mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yap, doğru yoldasın diyor. İş, meslek, kariyer konusunda ne yapıyorsanız yolunuz aydınlık sevgili izleyicilerim. Mutlu zamanlara çok az kalmış. Burada doğru yolda olduğunuzu söylüyor ve kısa vadeli değil uzun vadeli planlar yapmanızı önermiş. Ateş altılısı ise zafer, iyi haber yolda, toplum tarafından tanınma ya da ödüller diyor. Burada bir kazançlı olduğunuz söz konusu. Hani bir şeyleri kazandığınız gözüküyor. Ya mesleğinizde bir şey kazandınız, ya güzel kazançlar sağlıyorsunuz ama burada güzel haberler de geleceği, daha da güzel haberlerin sizi bulacağı gözüküyor. Burada bir toplum tarafından tanınma kazanabilirsiniz veya da yaptığınız emeklerinizin karşılığını alma, ödülü alma zamanı gibi gözüküyor. Ateş dörtlüsü ise mutluluk, huzur ve bolluk, mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması diyor. Burada ailecek yaptığınız bir işin mutlulukla sonuçlanacağı gözüküyor. Eğer bir projeniz varsa o projeniz güvenli bir şekilde başarıyla gerçekleşeceği, tamamlanacağı gözüküyor. Zaten dolunaylar sonlandırma, tamamlanma zamanıydı. Siz de burada bir projenizi aileyle tabii ki ya da aile gibi gördüğünüz insanlarla birlikte bir projeniz varsa tamamladığınız gözüküyor. Ay kartı gelmiş. Önemli psikik sezgiler, görünürün arkasındaki olaylar ileri gitmeni engelleyecek korkularından kurtul diyor. Burada bir şeylere sanki endişe yapıyorsunuz, endişe duyuyorsunuz.
Bir yandan da bir şey hissediyorsunuz. Neyi hissediyorsanız hissettiğiniz şey doğru sevgili izleyicilerim. Bir karar vereceksiniz, bir karar alacaksanız burada görünmeyen bir şeyi fark ediyorsunuz. Görünmeyen bir şeyi görüyorsunuz. İşte o doğrudur. Yanlış bir yoldayım diyorsanız yanlış yoldasınızdır. Eğer iyi yoldayım diyorsanız iyi yoldasınızdır. Yani burada bir şeyleri seziyorsunuz, hissediyorsunuz, farkındasınız, biliyorsunuz. İşte bu sezgilerinize güvenin. Yalnız eğer ki de size ileriye gidecek bir korkularınız varsa da tabii ki o korkularınızdan kurtulmaya çalışın. Çünkü daha önce bir hata işlediyseniz, bir hata yaptıysanız o hatalar sürekli bilinçaltınıza işlenmiş olabilir. Tekrardan o konu mevzular yine karşınıza çıktığında aynı hataları yapacağım diye ilerleyemiyor olabilirsiniz. Burada o korkularınızdan kurtulup ilerlemeye devam edin diyor. Kendinize güvenmeye çalışın sevgili yaylar. Son olarak son kartımızı alalım. Toprak Kraliçesi gelmiş. Etrafındakilere zaman ayır, duyarlı bir yaklaşımı takip et, zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraş demiş. Burada insanlara biraz daha nazik ve kibar olmanızı, duyarlı olmanızı tavsiye etmiş. Burada ne kadar zorluk yaşarsanız yaşayın, etrafınıza yansıtmamanızın gerektiğini ve böyle hani kendiniz ayağınızı sağlam yere bastığınız, aklınızı başınıza aldığınız, böyle dimdik durduğunuz bir zaman olsun diyor burada. İnsanlara böyle zorluklar da çıkartmayın ya da hani zor bir durumdaysanız belli etmemeye çalışın. Dimdik sağlam bir şekilde durmaya çalışın demiş kartlarımız. Evet, kolaylıklar diliyorum sevgili yaylar. Şimdi gelelim sağlık hayatınızdaki gündemleriniz 15 gün boyunca nasıl olurmuş bir bakalım. Değnek Prensi geldi ilk önce. Aşıklar kartı, güç kartı. Şunu da almak istiyorum. <laughs> Ben almadan hepsi geliyor. Ve Kılıç Şövalyesi. Şimdi sevgili yaylar, burada sağlığınıza bakacak olursak biraz hasta gibi gözüküyorsunuz. Sanırım böyle ya grip olarak grip olabilirsiniz, enfeksiyon olabilir veya bacaklarınız ağrıyor olabilir. Böyle aşktan yana bir sıkıntınız olabilir, kalp ağrısı gibi ya da böyle duygusal çalkantı gibi. İşte burada bir iyileşeceksiniz sevgili izleyicilerim, bir güce geleceksiniz. Güce geldikten sonra, biraz dinlendikten sonra kendinize geleceksiniz gibi gözüküyor. Yani rahatlıkla sağlığınızı, hani diyet yapabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili bir problem varsa Kendinize hemen çeki düzen vereceksiniz. Hani kendinize çeki düzen vermek nasıl olur? Spor yapmak, diyet yapmak, yediklerinize içtiklerinize daha özen göstermek, kendinize özen göstermek. Burada biraz daha kendinize bakıp etrafınızı ya da kendi hayatınıza çeki düzen verdikten sonra böyle tekrardan güç elde edeceksiniz. Eğer hasta yataklardaysanız, rahatsızsanız tabii ki. Evet, geçmiş olsun diyorum. Bol şifalar diliyorum sevgili yaylar sizlere. Şimdi gelelim sizin enerjilerinize, hangi enerjilerdesiniz diye bakmak istiyorum. 15 gün boyunca hangi enerjilerde olursunuz? 15 gün boyunca hangi enerjilerde olursunuz diye bakmak istediğimde bana para onlusunu ve ermiş kartını verdi. Şimdi siz ailecek oturup bir konuyu konuşabilirsiniz veya hani bütün enerjilerden bahsediyorum burada, sizin hangi enerjinizde olduğunuzu, hani 15 gün boyunca neler yaşayacağınızı anlatıyorum sevgili izleyicilerim. İş olabilir, ilişki olabilir, her durum olabilir. Burada ya parayla ilgili oturup konuşuyorsunuz, nasıl para kazanılacak, para kazanmanın yolları, nasıl bir konuda aydınlanırım diye bir konuyu aydınlığa ulaşmaya çalışıyorsunuz. O aydınlığı aslında içinizdeki bilgilerle ulaşacaksınız, merak etmeyin. Şimdi ailecek oturup bir işiniz varsa ailecek o işi içinde hani neler yapabiliriz diye bir istişare edebilirsiniz. Veya da miras konusu vardır ya da başka bir sorun vardır. Ama her ne sorunsa bu parayla ilgili kazançlar veya elinizdeki paraları değerlendirmek amaçlı ya da o miras konusunu paylaşmak amaçlı o konuşma varsa, toplantı, işte o konuyu bitireceksiniz, konuşup halledeceksiniz gibi gözüküyor. Burada daha çok sizin fikriniz sanki ön planda olacak. Siz aydınlatacaksınız insanları, nasıl paylaşılır bu mallar veya bu parayı nasıl değerlendirebiliriz veya da para kazançlarını daha daha neler yapabiliriz, nasıl yapabiliriz gibisinden sizin güzel fikirleriniz, bilgileriniz, hatta öyle bir bilgi olacaksınız ki bu 15 gün işte buradan gelen bilgilerle kendinize ışık olacaksınız. Kendi görüşünüze fener tutacaksınız gibi gözüküyor. Bu sıralar mutlaka kalbinizden geçen her ne varsa sevgili izleyicilerim çok çok dikkat edin. Güzel bilgiler akacak, güzel bilgiler gelecek. Burada bilgileri değerlendirmek, yolunuza ışık tutmak, hayatınızla ilgili güzel gelişmeleri burada yaşayacaksınız. Bir şeyler durağan olmuş olabilir. Bu paraya sıkışmış olabilirsiniz. Parayla ilgili Kazançlarınız durmuş olabilir veya da artık sizin canınız para kazanmak veya da hayattan artık bir umudunuzu da kaybetmiş olabilirsiniz. Burada yeni bir hevesle, yeni bir heyecanla tekrar o heyecanınıza geleceksiniz gibi gözüküyor. Hani belki tekrar para kazanma isteği, tekrar bir konular gündeme gelecek de sanki eski mutluluğunuzu kazanacaksınız gibi gözüküyor. Evet, eski mutluluk, eski heyecan, eskiden hani içiniz nasıl kıpır kıpırsa şimdi tekrardan o içinizdeki kıpırtıyı, içinizdeki ateşi, içinizdeki çocuğu yeniden canlandıracaksınız gibi gözüküyor. Yani uyuyan yılanı uyandıracaksınız içinizdeki. O geri coşkunuz, heyecanınız tekrardan gelecek, umudunuz gelecek, umudunuz yeşerecek. Bir şeye belki umudunuzu yitirmiştiniz. Artık olmaz dediğiniz bir şey vardır. İşte burada o konuların biteceği gözüküyor. Evet, aslında kendinize haksızlık yaptığınızı göreceksiniz burada. Çünkü hep fedakar olmuş olabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Bir dengeyi kaybetmiş olabilirsiniz. Kendinize haksızlık yapmış olabilirsiniz. Bunun farkındasınız ve artık harekete geçeceksiniz. Kendi haklılığımı da korumak istiyorum ve karşıdakilerin haklılığını da gözetmek istiyorum. Yani ortadaki bir dengeyi bulacağım dediğiniz bir enerjilerdesiniz. Hani bu iş olsun, ilişki olsun, ilişkiler, her ilişki, komşuluk ilişkisi, arkadaşlık, anne baba ilişkisi, bir dengeyi tutturacaksınız. Burada bir huzuru yakalayacaksınız. Ve bu şekilde de kadersel bir etkinin içerisinde sanki son bulacak gibi bir şey gözüküyor. Şimdi belki ilahi adalet olabilir sevgili izleyicilerim. Adalet sadece adalet değildir. Hani hak, hukuk, adaletle ilgili işleriniz varsa onu da sonlandırabilirsiniz. Mahkemeyle ilgili konularınız varsa hani işte o imzaydı, mahkeme, duruşma, onları sonlandırabilirsiniz. Kader çarkıyla artık bir şeyin bittiği, yeni bir sayfaya, tertemiz bir sayfaya geçtiğiniz gözüküyor ama olumlu yönden bir sayfaya geçtiğiniz gözüküyor. İlahi adalet bekliyorsanız da ilahi adalet de gelip tecelli edip işte burada bir hesaplaşma günü olabilir. Hesabınızı kapatıp yeni bir sayfaya tertemiz başlayabilirsiniz. Bu dolunaylar hani bir şeyleri kapatmak ya. Sizin de hesaplaşmanız gereken her ne varsa, her ne konu ya da kendinize haksızlık yapıldığını düşündüğünüz o konuyu gardınızı alıp karşılarına çıkıp belki kendi adaletinizi kendiniz arayacaksınızdır. Burada adalet yerini bulacak, hiç merak etmeyin. O dengeyi tutturacaksınız. Aynı dediğim gibi yani ya ilahi adalet ya ilişkilerde ya iş konusunda ya para mevzusu da var. Yani burada miras konusu, neyi hak ediyorsanız o konuları o gündeme gelecek, kapatacaksınız gibi gözüküyor. Kader çarkıyla bir şeyin zamanı gelmiş artık kapatmanın.
Evet, böyle enerjilerde olacaksınız gibi gözüküyor. Belki bu bir ilişkidir. Hak ettiğiniz ilişkiyi artık oturup konuşup ilişkimiz ne alemde, nasıl bir gündemde, oturup konuşalım dediğiniz bir şeyler hissediyorum ama hissettiğim gibi değildir umarım diye oturup konuşup istişare edip kendi mahkemenizi kurup da işte o ilişkinin gidişatını tekrardan bir el alabilirsiniz. O mevzuları bu dolunayın vesilesiyle sanki kapatacaksınız gibi gözüküyor. Her ne konuda bir adaletsizlik, hani ilişki midir, iş midir, her ne konusuysa o adaletsizliği kapatıyorsunuz. Yerine adaletli, olumlu, güzel bir sayfa açacaksınız. Bu 15 günden sonra sevgili izleyicilerim, ya da 15 gün içerisinde de olabilir. Enerjiler ne zaman size ulaşırsa diyelim. Şimdi hadi aklınızdaki kişinin ismini 3 kere tekrar edin sevgili izleyicilerim. Bakalım aklınızdaki kişi şu an güncel enerjisi ne durumda, ne hissediyor, ne düşünüyor, ona bir bakalım, tamam. Şimdi aklınızdaki kişinin ismini andığınızı düşünüyorum ve <laughs> Kılıç Kralı enerjisinde bir aklınızdaki kişi var. Bu ne demek? O da hak, hukuk, adalet istiyor. Bana adil davranılmasını istiyorum diyor. Tıpkı sizin gibi. Bakın adalete adalet çıktı. Pardon, adalete Kılıç Kralı çıktı. Kılıç Kralı da terazi burcunu temsil eder. Terazi burcu da adaleti bahseder. Hani ikisi de bir teraziyi tartmış olur. İşte burada ikisinizde haksızlık yapılıyorsa eğer ki haklı durumuna düşmek istiyorum. Artık haklılığımı savunmak istiyorum. Bana haksızlık yapıldığını düşünüyorum diye kendi haklılığını da o arayacak. Şimdi burada çok güzel bir konuşmacı olabilir. Çok güzel zihni çalışan, zeki bir insan olabilir karşınızda. Belki bir diplomattır. Belki de böyle hani avukat gibi statü sahibi birisi olabilir. Güzel konuşmayı beceren birisidir. Öyle bir yeteneği olan birisidir. Burada öyle güzel konuşup da kendi hakkını arayacak ki. Yani burada belki sizin için belki de güncel enerjisi hakla ilgili, hak, hukuk, adaletle ilgili de söz konusu olabilir. Hayatında gündemi olabilir. İşte burada bir gardını almış yeter dediği bir rest çektiği bir durum var. Bir şeylerden bir fırsat kolluyor. O fırsattan sonra bir mevzuyu bitirecek. Bir şeyi bitirme peşinde aklınızdaki kişi. Belki ilişkisini bitirecek, belki işini bitirecek, belki bir haksızlığı bitirecek burada ama daha çok haksızlık durumuna düşmüş. Yani o haksızlığının bitirmesini istiyor. Yani hakkım olanı istiyorum, sadece başka bir şey istemiyorum diyen bir kılıç kralımız var burada.
Şimdi aklınızdaki kişi bir konu onun için o kadar değerli, o kadar önemli ki onun peşine düşmüş. Ya bu sizsiniz ya değerli olan bir işi ya da belki bir parası, para mevzusudur. Burada onun için çok değerli olan bir konuyu bitirmeden size gelemez. Çünkü ben önümü göremiyorum. Şu an kendi mevzularımla uğraşıyorum. Ama bu işi bitirir bitirmez şu elim kolum bir açılsın, bir gözümü önünü bir göreyim. Ondan sonra heyecanla gelip ilgilenmek istiyorum. Bu neyse bu heyecanlı bir girişim yapmayı düşünüyor. Bu size olan ilgisi olabilir. Bu mevzusunu bitirdikten sonra size gelebilir veya başka biri de <laughs> olabilir. Belki de işi için bir heyecan arıyor olabilir. Yani heyecanla bir köşede beklediği birisi var. Hani siz de olabilirsiniz, bunu bilemiyorum. Ama sizin aklınızdaki kişi şu mevzuyu tamamlamadan gelemem çünkü çok yorgunum, elim kolum bağlı, beni burası tutuyor, beni burası bağlıyor diyen enerjilerde. Evet, daha sonra heyecanlı bir şekilde size geldiğinde bu kişi sanki size bir şeyler anlatmak isteyecek, hayatında olmanızı isteyecek de sanki benim sorumluluğumu, hani senin sorumluluğunu almak istiyorum diyecek gibi gözüküyor. Burada bir şartı var, koşulları var, size bir şart sunacak. Benim kurallarım bu şekilde, benim yapabileceğim tek şey bu şekilde. Hani benden fazla bir şey beklemedi diye olabilir veya da benim yapabileceğim şeyler bu kadar. Yani kabul edersen senin sorumluluğunu almak istiyorum diyebilir. Sizi aslında çok değerli de buluyor, değer de veriyor bu kişi. Yalnız onun bir bakmakla yükümlü olduğu birisi var. Bu hayatında bir çocuğu olabilir veya annesine bakmak zorunda olabilir, babasına, kardeşlerine. Yani burada o kişinin çok büyük bir sorumluluğu var. Birine bakmak zorundayım. Benim için çok değerli. Eğer onu da kabul ediyorsan senin de sorumluluğunu alırım, onun da sorumluluğunu alırım. Veya bu kişi belki evli de olabilir, bilemiyorum ama yani burada senin sorumluluğunu alırım ama benim de bir sorumluluğum var, onu kabul edersen diye bir şart koşacak gibi gözüküyor. İşte burada aşırı bir sorumluluk yükünden dolayı bu kişi severek almak istiyor ama bayağı bir zorlanacak sevgili izleyicilerim. Bunu da söyleyebilirim. Sizi hayatına alırsa bayağı bayağı bir hayatında zorluklar yaşayacak. Aslında burada sizin de sanki onunla birlikte olma ihtimaliniz var gibi gözüküyor. Çünkü burada sanki bir kabul etme gibi bir ihtimaliniz var gibi ama böyle küçük bir ihtimalde belki bazılarınız reddedebilir.
Yani kimseyle birlikte yaşamak istemiyor olabilir. O şarta uygun gelmiyor olabilir size. İşte burada kiminiz reddedebilirsiniz, kiminiz de kabul edeceksiniz gibi gözüküyor ama bu kişi severek bekliyor. Yani severek, sevinerek sizin yükümlülüğünüzü ne olursa olsun alırım ve seni baş tacı yaparım diyen enerjilerde. Bu kişiyle birlikte olmanız onun aslında ışığının parlaması demek. Kendi ışığını da parlatmak istiyor. Kendi sevgisini, belki kendi daha göz önünde olmak istiyor. Kendi görünür olmak istiyor. Bu kişi daha çok ön planda olmak da istiyor olabilir. Birlikte güzel bir sinerji yakalayabilirsiniz. Enerjiniz çok güzel uyuyor gibi gözüküyor. Hatta bolluk bereket enerjisindesiniz. Birbirinizin gücünü tamamlayan, birbirinize destek olan, sırt sırta verip bir şeyleri çoğalttıkça çoğaltıp büyüttükçe büyütebilirsiniz. Güzel işbirliği yapacağınız kafa dengi birisi gibi de gözüküyor. O yüzden biraz önce dediğim gibi hani büyük bir ihtimalle kabul edeceksiniz gibi gözüküyor bu konuşmadan dolayı. Çünkü o kişi o kadar güzel bir konuşmacı ki sevgili izleyicilerim. Şurada bakın Kılıç Kralı var demiştim. Bir diplomat gibi bu kişi. Yani istediği kişiyi hayatına kolaylıkla alabilen birisi. Kelime cambazı olabilir, laf cambazı derler ya hani. İşte onun gibi o kadar güzel, yetenekli bir konuşmaya sahip ki. Hem harika bir konuşmacı, o kişi konuştuğu zaman aklınızdaki kişi hani eşiniz de olabilir bu kişi. Siz hayran hayran bakmaktan uyuşup, beyninizi uyuşturup, kanınıza girip bir güzel söylediğini yaptırabilir bu kişi. O adeta o şekilde. Yani gözlerini kamaştıran bir kişi bu kişi. Aklınızdaki kişi çok beğendiğiniz ve herkesin de beğeneceği birisi. Dokunduğunu çoğaltan, dokunduğuna kendi bereketini katan, dokunduğunu büyüten, besleyen bir insan bu aklınızdaki kişi sevgili izleyicilerim. Çok da şefkatli, çok da merhametli, çok da zeki. Hani hepsi var. O yüzden belki de kimse gözlerini alamıyor olabilir bu aklınızdaki kişiden. Dört dörtlük bir insan diyebilirim ama bu kişi size sırılsıklam aşık sevgili yaylar. O kadar çok seviyor ki sizi. Bakın aşıklar kartı çıktı. Tamam sizinle birlikte daha da görkemli, daha da parlak, daha da böyle kendisini görünür ve gururlu hissedecek tamam ama sizin yanınızda gerçekten de sizi çok seviyor. Hani sizin yanınızda aşık olduğu için bu hisleri taşıyor olabilir. Çok aşık, çok seviyor, sırılsıklam aşık bir insan var. Evet ama neden böyle kılıç üçlüsü çıktı bilemiyorum. Burada size sırılsıklam aşık bir insan var ama galiba belki de şu an hani şurada bir sorumluluğum var diyordu ya. Burada üçüncü kişiler size aşık olmasına rağmen engel oluyor gözüküyor. Bu üçüncü kişiler annesi olabilir, burada babası olabilir, çocuğu olabilir, kardeşleri olabilir, bakmakla yükümlü olduğu birisi olabilir. O yüzden bakın kılıç üçlüsü çıktı. Yani bu kişinin kesinlikle bir sorumluluğu var, bir yükümlülüğü var. Canı yansa da, size aşık olsa da Yani o yüzden gelememiş olabilir ama sizi hayatında istiyor kesinlikle. Onlara rağmen sizi hayatında isteyen bir aklınızdaki kişi var. Çünkü çok seviyor ve daha fazla da dayanmak istemiyor. Yani sizsiz kalmak istemiyor. Sizinle bir bütün olan birisi var. <laughs> Yalnız dediğim gibi çok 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 şekilde, yani çok büyük bir şekilde severek sorumluluğunu alırım diyen birisi var. Herkese rağmen, her şeye rağmen seni çünkü o kadar çok seviyorum ki kaybetmek de istemiyorum. O aşkımdan dolayı gözüm senden başkasını da görmüyor. Sorumluluğunu rahatlıkla alabilirim diyor. Aslında o kişiye rahatlıkla gibi geliyor da işte sevgili izleyicilerim, burada rahatlıkla mutlu bir şekilde alırım diyor. Ama işte daha fazla çalışması gerekecek. Daha fazla stres altına girecek. Bu kişi bayağı bir stres altına girebilir. Biraz gözyaşı var. Burada sizinle olamamasının gözyaşı döküyor olabilir. Sorumluluğu olduğu için, ailesine baktığı için, yani burada bir sorumluluğu var. Belki evli dediğim gibi belki ayrılma aşamasında şurada bir ölüm kartı vardı. Bir şeyi bitirmek için uğraşıyordu. Burada belki ilişkisi vardır, ilişkisini bitirmek istiyordur. Şurası yüzünden sanki gelemiyor size. Yoksa sizi çok seven birisi var. Aklınızdaki kişi sırılsıklam aşık, canı yanıyor, sorumluluğu var. O yüzden gelemiyor gibi gözüküyor. Evet, size ne söylemek ister aklınızdaki kişiye bir bakalım, bakalım ne söyleyecek. Hemen bir tane kart geldi ama hemen almayacağım. Biraz karıştırmak istiyorum. Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Seviyorsan seviyorum, özlediysen özledim. Artık karşılığı olmayan hiçbir duygunun yeri yok kalbimde diyen bir aklınızdaki kişi var. Evet, sen özlüyorsan özlüyorum, seviyorsan seviyorum diyor. Yani eğer beni seviyorsan, karşılığı varsa severim, yoksa sevmem diyen birisi var. Kesinlikle böyle bir çizgiyi koymuş net bir şekilde. Beni sevmeyen hiçbir kimsenin kalbimde yeri yok diyor. <laughs> Kalbim benim için çok değerli demiş demek ki. Şu belki de sevgili izleyicilerim, belki sizin sorumluluğunuz var. Belki sizin hayatınızda birisi var. Belki onun için eğer kalbinde hani onu çok seviyorum ama onun belki hayatında sizin sevgiliniz varsa ya da sevgilinizden ayrılmış vaziyette de izliyor olabilirsiniz. Burada hani sizin birisiyle birlikte olduğunuzu düşünüyor ve üzülüyor. Seviyorum ama hayatında başka birinin olduğunu düşündüğüm için, hayatında başkasının sorumluluğunu olduğunu düşündüğüm için o yüzden kalbimde seni yer etmek istemiyorum diyen var. Eğer gerçekten seviyorsan karşıma çık, sevdiğini söyle ve ben de sana sevdiğimi söyleyeyim diyor. Yani bana bir adım atarsan atarım, yoksa atmam diyen net bir çizgi çizen bir aklınızdaki kişi var sevgili yaylar. Şimdi Rumi kartımız ne söyleyecek diye bakmak istiyorum.
Bir de Rumi kartımıza bakalım. Ama Rumi kartına bakmadan önce burçları vermedim değil mi ben size? Şurada terazi burcu demiştim. Hava grupları da olabilir. İkizler, terazi ve kova burcu. Akrep burcu ve boğa burcu. Terazi burcu ağırlıklı demiştim. Burada bir de ikizler burcu var. Evet. Bir de koç, aslan, yay diyebiliriz sevgili izleyicilerim. Şimdi gelelim burçları da söyledikten sonra az kalsın unutuyordum. Rumi kartımızın mesajı size diyor ki kadehlerin beşlisini vermiş, kalpte tezatlık savaş gibidir demiş. Kalbinizi böyle kötü niyetle doldurmayın, iyi niyetle doldurun, iyi niyetle düşünün ve iyi şeyler hayatınıza tezahür etsin. Hani pozitif düşün, pozitif olsun var ya, onun gibi iyi düşünün, iyi olsun sevgili izleyicilerim. Kalbinizde hiçbir şeyi, şuradaki kalbinizi bozmayın. Her şeyin iyi olacağını umun. Bütün güzelliklerin hayatıma çekiyorum diyebilirsiniz. Hatta burada kodlayalım. Bütün dünyadaki, evrendeki ve bu dolunayın enerjisindeki bütün güzellikleri hayatıma çekiyorum diyebilirsiniz. Sevgiyi, aşkı, mutluluğu, huzuru hayatıma çekiyorum diye yazabilirsiniz sevgili yaylar. Kalbinize hiçbir şeyi koymayın, kötü bir şey düşünmeyin diye uyarmış, mesaj vermiş kartlarımız. Evet, bu dolunay videosu da böyleydi. Umarım keyif almışsınızdır ve umarım benimle uyumlanmışsınızdır. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, uyumlandıysanız yorum yapmayı ve abone olmayarak izliyorsanız da abone olmayı unutmuyorsunuz. Ve sevdiklerinizle de paylaşırsanız beni çok mutlu ediyorsunuz. Evet, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Sonraki videolarımda görüşmek üzere sevgili yaylar.